Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ee, bu videonun ismi de ikinci bir milyon T L'mizi yapabilir miyiz olsun. Birincisini yapmıştık, e, hatırlıyorsanız. Şimdi ikincisine yol alalım dilerseniz. Ondan önce sizlere söylemem ve göstermem gereken bazı enstrümanlar var. Bakın arkadaşlar, şimdi aklınızda şunu tutun ve bunu sakın çıkarmayın. Nedir bu söylemek istediğim şey? Bakın, sıkı para politikasında arkadaşlar paraya erişim zordur. Sıkı para politikasında paraya ener-, e, e, ulaşım zor olduğu için biz burada bir yerden, e, kredi çekersek, değil mi? Reel anlamda ona ödeyeceğimiz kredi, e, hemen hemen <laughs> enflasyonun önümüzdeki yılın hesaplamasıyla birlikte oluşur biliyorsunuz, e, bugünkü faizler. E, önümüzdeki yıl çarpı iki yaparız. Yani ödeyeceğimiz parayı kazancımızdan pek fazla bir şey anlamayız. Ben bugün yüz bin lira kredi bulduysam, örnek veriyorum. Ben bu krediyi önümüzdeki yıl iki yüz bin T L, yüz seksen bin T L olarak bir yıl içerisinde ödersem bana açıkçası, e, pek bir faydası olmaz. Dokunmaz sevgili arkadaşlar. Hep şu Funku'dan gidiyoruz. Biraz daha şöyle farklı E T F'ler de göstereyim size. Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi Amerikan borsaları baktığınızda sevgili arkadaşlar uzun zamandır aşağıda sektörel olarak. Sadece bizim, e, FANG hisseleri dediğimiz teknoloji hisseleri taşıyor sevgili arkadaşlarım. Mesela ulaşıma bakıyorsunuz. Ulaşımın üç X E T F'ine baktığınızda bakın bunlar da belli bir şeyden sonra yükselmiş değil mi pandemiden sonra? Akabinde, e, önden arttırım faizlere baktığınızda oradan sonra belini pek doğrultamamış ve yine aşağıda. E, ulaşım mesela bir başka endekse baktığınızda neye bakalım? Konuta bakalım hadi. Emlağa bakalım, emlak piyasasına bakalım. Keza emlak piyasası da baktığınızda sevgili arkadaşlar faizler yüksek olduğu için şu anda bakın bunlarda da E T F'ler düşük sıralarda. Çünkü neden? Faizler düşük. E, faizler düşük olduğu için, pardon faizler yüksek. Faizler yüksek olduğu için büyük bir talep daralması var. Yani şirket karlılıkları hep aşağı seviyede seyrediyor. Şimdi faizlerin artmasıyla birlikte kendi sektörel anlamda aldığınız, e, hisselere buradan, e, iki x veya üç x şeklinde, e, <laughs> kredi, işte, kredi diyorum ben bunlara, kaldıraç kullanabilirsiniz. Yani siz şöyle düşünün. Sen konut alacaksın diyelim, elinde beş yüz bin lira var. Konutun değeri ise diyelim iki milyon. Geri kalan bir buçuğu ne yapıyorsun? Kredi çekip alıyorsun sevgili arkadaşlar. Değil mi?
Böyle olduğunda ise elindeki beş yüz liraya iki buçuk liralık işlem yapmış oluyorsun gibi düşünün. Şimdi kaldıraç piyasayı bilmeyenler için tehlikeli, bilenler için ise bulunmaz bir nimettir. Bakın normalde sıfır faiz olduğu dönemde kaldıraça gerek yok arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü paraya erişim kolaydır. Mesela biz de paraya erişim kolay olduğu için paramızı şak diye iki ayda bir, bir milyona katladık, yani öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi paraya erişimin kolay olduğu bir pozisyonda siz kaldıraçla işlem yapmayın. Zaten sizin aldığınız, yaptığınız borçlanma seviyesiyle köşeye ko-, e, alıp attığınız hisse senetleri düşük faiz ortamında büyüme ivmesindedir. Yani büyüme ivmesi, düşük faiz demek arkadaşlar hem arzın hem talebin dengede olduğu bir dönem, şirket karlılıklarının yüksek olduğu bir dönem ve böylelikle de böyle takır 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 bakın görüyorsunuz yukarıya çıkan bir dönemdir sevgili arkadaşlarım. Şimdi böyle bir dönem içerisinde kaldıraç kullanmaya gerek yok ama faizler yükselmiş, hisse senetleri maliyetlerinden dolayı, e, değeri reel anlamda geriye çekilmiş ve önümüzde böyle uygulayacağımız bir yol var, e, diye hesap ettiğinizde bu yolda ne yapacaksınız? Faizler öncelikle ne zaman arttırımı duracak? Piyasa faiz arttırımın sonucunda yaşayan o kötüyü yaşadı mı? Bunu gözlemleyeceksiniz. Yaşadığında ise sevgili arkadaşlarım bakın, yaşadığında ise o kötü dediğimiz şeyi bu sefer, e, faiz arttırımları değil de indirimleri ne zaman konuşulmaya başlayacak? Bunları gözlemleyeceksiniz. Ha, faiz indirimleri için adamlar der ki bak en yüksek nokta bu. Biz artık bu anlamda yapacağımızı yaptık. Şöyle oldu, böyle oldu. Bundan sonra artık büyüme ivmesi yönünde, e, politikalar, e, gerçekleştireceğiz. Faizleri indirmeye başladığından itibaren piyasa, yani, e, nasıl diyeyim, yatırımcılar, kurumsal yatırımcılar neyi fiyatlar? Büyümeyi fiyatlar. Büyümeyi fiyatladığı için riskli varlıklar tak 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 ne olur? Yukarıya doğru çıkar sevgili arkadaşlar. Yaşanılan bu yukarı çıkmada da seyahat açmış mıydık? Onu da açalım, hadi onu da gösterelim. Yaşanılan bu yukarı çıkma işleminde de sevgili arkadaşlarım, e, siz burada, e, yüksek faiz ortamında güzel yerden bir alım yaptığınızda, e, yüksek, e, bir alım gerçekleştirdiğinizde güzel yerden sevgili arkadaşlar ne yapmış olursunuz? Sermayenizi arttırmış olursunuz. Biz şu anda dört bin dolar ortalamayla bir işlem yapıyoruz. Yani biz diyelim ki iyi bir sektöre yatırım yaptık. Benim için iyi bir sektör şu anda gelir patlaması yaşayacak sektör şuradaki hisselerden oluşan karma bir fondur. Örnek veriyorum, bu şöyle dağılmış. Dağılmıştan kastım çekilmiş.
Bakın, faizler arttırılma konuşuluyor. Hisselerden para çıkıyor. Bu sefer tahvillere gidiyor para. Anlatabiliyor muyum? Daha sonrasında tekrardan yukarıya doğru bir ivme salıyor. Şimdi bu tip pozisyonlarda, bu tip pozisyonlarda yaşanılan düşüşlerde e, bire iki, bire üç tarzı. Şimdi burada nereden alacağınız önemli. Bunları da zaten ben geçmiş videolarımda anlattım. Kendi katılımda da, yani katıl üyeliğinde de anlatmaya da devam ediyorum. Burada da anlatırım. Sıkıntı yok. Zaten geçmiş videolarımı izlerseniz bir şeyleri tekrar tekrar anlatmanın bir manası olmayacağını da gözlemlemiş olursunuz. Burada güzel oranlarda alım yaptığınızda adet bazlı hisse senedi destekleriniz yukarıya doğru çıkar. Senin elindeki dört bin de, dört bin dolar senin karşına yirmi bin dolar, otuz bin dolar, kırk bin dolar olarak gelir. Zaten o ivmeyi yakaladığın anda, biz de şu anda o ivmeyi yakaladığımız andaki pozisyona bakıyoruz. Yani burada illaki hepsini kaldıraçlı alacağımız diye bir pozisyon yok. Hisse senedi de toplayacağız. Zaten topluyoruz. Buradaki dalgalanmalardan da para kazanıyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, olay tamamen bundan ibaret. Şimdi benim oradaki dört bin dolarım diyelim yirmi bin dolar, yirmi beş bin dolar oldu. Bu para bu şekilde değer kazanınca o artık bir takım bir şeyler daha güzel oldu. İhtiyaç kredileri altmış aya çıktı değil mi? Böyle bir refah düzeyinden bahsediyorsun. Ha diyeceksin ki ben bundan sonraki beş yıllık borçlanma planı oluşturacağım. Gideceksin oradan yüzde onluk hani tek e, haneye düşecek ya enflasyon. Bunun için çaba veriyorlar ya. Enflasyonun tek haneye öncelikli olarak düşmesi ne demek? Tek haneli kredi kullanımı demek. Oradan kredini çekeceksin. Gideceksin, alacaksın malını. Kredini çekeceksin, gideceksin, alacaksın malını. Orada kredi e, pozisyonunu bu anlamda toparladığında senin köşeye kal, e, koyduğun mallar e, sana bakacak sevgili arkadaşlarım. Ama sıkı para politikası döneminde bu olmaz. Bakın ben krediyle büyümeyi destekliyordum. Desteklediğim zamanda ise sizin o için gördüğünüz ufacık bir iki üç aylık zaman diliminde bile çektim varlattım, çektim varlattım ve sonradan lup ne oldu? Şişti. Bir anda bir milyon T L'lik, bir milyon yüz T L'lik bir portföyümüz oldu. Şimdi olayın ikinci aşaması. Sıkı faiz politikaları herkesi çileden çıkartır, herkesi bezdirir. Ama düşükten mal toplamak için çok ideal bir e, alandır sevgili arkadaşlar. Yani sen buradaki topladığın malı dolar bazlı kaldıraçsız olarak yüzde yirmi, yüzde elli bir önceki değerinin iskontosunda kazanırsın. Uzun vadeli tuttuğunda ise bunlar dolar bazlı korkunç derecede para bırakır sana.
Yani bu noktada e, hepsinin e, böyle işlemi var. Yani ben hepsinde diyorum e, kendi portföyünüzü e, teminatlandırın. Heh, altının da örnek veriyorum e, üç x'liği var. Yani buradan dediğim gibi altın diplerdeyse bir takım bir şey fiyatlıyorsanız diyelim sen e, yüz dolara e, altın alacağına otuz dolarlık al, buradaki kontratına koy. Burada böyle e, işlem görsün vesaire. Hani bunları planlayacaksın işte. Benim sizlere öğretmek istediğim durum bu. Benim piyasadaki diğer YouTuber arkadaşlara kızdığım şey de bu. Yani her dönemde al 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 al. Yani <laughs> bu, bu yani para politikası diye bir şey var. Şimdi ben tekrar diyorum, şimdi doğru Tesla'sıdır, Nvidia'sıdır, bunlar muazzam derecede güzel firmalar ama şimdi para politikası bunların değerini belirler. Siz nasıl arkadaşlar diyorsunuz ki hani bir tane kahveye elli lira verilir mi? Bu dönemde elli lira fazla geliyor. Yani elli lira bu dönemde verilmez diyorsunuz, harcamadan kısıyorsunuz. Şimdi firmalar ise yapacağı yatırımları, üretimleri kısıyor. İşçi çıkartıyor, maliyetlerini azaltıyor. Neden? Çünkü diyor ki güçlü bir talep gelmeyecek bize. Bu sebepten dolayı önce arzdan, e, maliyetten sonra e, maliyet ve arzdan kısalım. Bilançomuzu bununla düzgün tutalım diyor ve bu yüzden dolayı da şu anda piyasaya baktığınızda sevgili arkadaşlar genelde FANG hisseleri hariç beklentinin altında pozisyonlar e, da e, satışlar geliyor. Ve e, ben her zaman diyorum, burada da göstereyim. Yani çok güzel e, hisse senetleri, yani sadece bu gösterdiklerim değil tabii ki de çok güzel aşağı yönlü ivmeler yaşıyorlar şu anda. Yani büyümüyorlar, gitmiş bak faizlerin yüksek olduğu ortamda gitmiş, sonra faizler inmeye başlamış, paraları almış buraya gelmiş. Yani sadece FANG'dan ibaret değil. Kötüsünün de kötüsünü bekliyoruz. Piyasaya para girince enerji, bak bugün Mehmet Şimşek geçen açıklama yaptı. Yeşil enerjiye diyor yirmi yedi milyar dolarlık biz diyor bütçe ayırdık diyor yani. Dünya zaten buna dönecek. Amerika'da bunlara teşvikler olmuş. Arz açıldığında on iki trilyon dolarlık tahvil piyasası var şu anda yani. Onların gideceği yer neresi? Yatırımlar, buralar, buralar olacaktır. Bu sebepten dolayı dünyanın üretkenliğe geçeceği zamanı kendinizde belirleyin. Bunu belirlemek için göstergeler, deyimler, piyasa anketleri, bir sürü şey vardır arkadaşlar. Ve bu süre uzun değil. Yani bu süre beklemesi, e, uzun değildir sevgili arkadaşlar. Ne zaman, nerede, neye başlanacağına iyi karar verin. Zaten bir takım bir şeylere niyetlenince Piyasadaki bu kargaşaların da gerek jeopolitik risk, gerek o su, gerek bu su, bunların hepsinin yavaş yavaş ortadan e, kalkacağını gözlemliyor olursunuz. E, benim şu anlık sizlere söyletmek istediğim bunlar. Umarım anlatmak istediklerimi anlıyorsunuzdur sevgili arkadaşlar. Para kazanmam her devirde, e, her devirde mümkün. Siz sadece bu pratik, bu paraya ve mala e, verilen değerin ne zaman, e, ne zaman, ne şekilde olacağını bilin. Bunları bildikten sonra da çeşitli göstergesel enstrümanlar var. Bunları da takip edin. Bunların hepsini ben zaten e, açıklıyorum sizlere, açıklamıyor değilim. Ardından da Allah size zaten yürü ya kulum der. Hoşça